Şimdi arkadaşlar sağdan ve soldan türev kavramlarına bir bakalım. Öncelikle şunu unutmayalım. Türev konusuna girmeden önce bir fonksiyonun türevini araştırıyorsanız ya da türev konusuna giriş yapacaksınız. O fonksiyonun o noktada sürekli olması gerekiyor. Bakın bunu unutmayın. Önce sürekli. Sürekli olduktan sonra siz türev kavramına hep giriş yaparsınız. Dolayısıyla şimdi biz türevi de limitsel olarak ifade etmiştik. Bir ifadenin bir noktada limitinin olması için soldan yaklaşırsın o noktaya, sağdan yaklaşırsın. Yani sol limitle sağ limit birbirine eşit olduğu zaman o noktada limit var deriz. Dolayısıyla arkadaşlar türev de limitten ortaya çıktığı için demek ki diyoruz ki sağdan türev ya da soldan türev kavramının da var olması lazım. İşte o da şu şekildedir. X'ler a'ya sağdan yaklaşırken fx eksi fa bölü x eksi a'nın limitine biz f fonksiyonunun x eşittir a'daki sağdan türevi olarak ifade etmişiz. Yani sonuçta bu da bir limittir. X'ler a'ya soldan yaklaşırken fx eksi fa bölü x eksi a ifadesine de x eşittir a'daki f fonksiyonunun soldaki türevi adını vermişiz. Bakın f türev a üzeri eksi şeklinde simgelerle gösteriyoruz. Yani şunu yazdığımız an aslında şunu anlayacağız. Bunu yazdığımız anda bunu anlayacağız. Peki arkadaşlar şimdi fonksiyonumuz sürekli. Sağdan türevde soldan türevde birbirine eşit olduğu zaman diyoruz ki artık f fonksiyonunun x eşittir a noktasından türevi vardır diyeceğiz. Ve bunlar arkadaşlar bu ikisi zaten eşitti. Şimdi diyoruz ki son olarak türev f türev eşittir a'dır diyeceğiz. Peki sağdan ve soldan türevler birbirinden farklı ise bu durumda da fonksiyon x eşittir a noktası türevi yoktur diyeceğiz. Peki sağdan ve soldan türev kavramını en çok nerede kullanacağız? Arkadaşlar mutlak değerin türevini bulurken ya da parçalı fonksiyonların kritik noktalarında türev bulurken sağdan ve soldan türev incelemesini yapacağımız için bu ifadeyi size anlatıyorum.